Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, Bilek Güreşi Simülatörü oyununa devam ediyoruz. Bu neymiş? Bu neymiş? Ulan petlerim de bayağı güçlü de. Şunlar Lucky Maki falan filan. Yani bunları çok fazla araştırmadım ben. Araştıramadım ya. Şurada gold maşina, maşinası var. Gold machine var. beş bin dört yüz, altı bin yedi yüz elli falan filan. Yani bunları ha, dört tanesini beraber koyacaksın şöyle. Aynısından olması lazım. Şunu hop. Gelsene lan. Bunları niye koyamıyorum? Bunlar zaten herhalde gold. Void. Ha, bunlar void zaten. Void olduğu için zaten void bence en yüksek, onun için olmuyor. Evet arkadaşlar, öncelikle Doyunuz'un kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu aralar yeni yeni oyunlar e, arıyorum. Güzel popüler oyunları yorumlardan belirtirseniz eğer e, onları da oynayalım. Bunlar kim lan, ne konuşuyorlar bunlar? Heh, evet. Evet arkadaşlar, yüz otuz bir buçuk Q E gücümüzle kasmaya devam ediyoruz. Şu an e, en sona doğru gideyim. Void Machine, aynen öyle işte, Void. Şunun gücü neymiş? sekiz bin dört yüz dokuz. Oo. Şunu Void yapak, yetmiş beş bin. Bunu Void, Craft Void yapalım şunu. Girsene lan. Hı. Şunlar seksen iki bin beş yüz. Bunu da Void yapalım arkadaşlar. Başka? Şunlar beş bin dört yüz, sekiz bin dört yüz. Bu ne? üç bin bir. Bu ne? yirmi yedi bin. Bunu da Void yapalım. Evet. Şunları Void yapalım. Nerede şu an petlerim? Şu an herhalde üç tane düştü. Yo. Equip best diyelim. Evet. yirmi yedi bin, otuz bin. En düşüğümüz kaç şu an? Oo, yüz yirmi bin. Yok. yüz on bin. Yok. yüz on... Lan neredesiniz oğlum? Ha. En düşüğümüz yüz binmiş ya. Onlar şeye bile giremiyor. Onun için düşmemiş. Ee, nedir onun adı? Buraya bile giremiyor. Ondan dolayı düşmemişler. Craft all diyeyim. Craft şu an yok. Craft'ımız yok. Şurada üç tane şeyimiz var. Çevirelim bakalım. Spin yapalım. Bunu da bir, bir şey anlamadım ya. Bundan adam akıllı bir şey çıkmıyor zaten de. Bakayım ya. Beast ne ya? Şu ne acaba? Şu o sıfır nokta sıfır bir gelmiş o da. Hiç zaten onları çıkartamadık. O da ayrı bir konu da. Şu. Hadi. Hadi oğlum hadi. Gelsin bakalım. Gelsin bakalım. Hop o geldi. Hop. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ee, petlerimi şöyle bir göreyim. Ben de göreyim petlerimi. Bakalım. Show your pets. Yes. Allah. Allah. Evlere şenlik. Anam dinozorlara bak. Dinozorlara bak. Evlere şenlik. Yalnız bu petler bu kadar büyük. Oyun bu kadar küçük. Bence oyunun biraz şeyini açması lazım ya. Bu e, oyun e, üreticisinin. Çünkü buraya benim gibi üç kişi gelse burada hiç kimse kendini birbirini bulamaz yani. Ben bunu geri kapatayım.
Başkasının petini görebiliyor muyum? Şu an zaten benden başka kimse olmadığı için burada kimseye bir şey göremiyorum. Şu yeğenim varmış sadece doksan bir nokta yedi T. Ne yapıyorsun lan sen? Elinde ne var lan senin? Ana. Hiçbir şey de anlamadım. Evet. Şimdi buradan bir sonraki bölgeye geçiş yapalım. Neredesiniz lan? Lan şu nükleer bankara ne kadar şunu var ya, şu kraken var ya, şu kraken. Gel lan bir tane döveyim sana. Seni dövene kadar neler çektim sen biliyor musun? Gel bak. Hop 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 hop. Geçmiş olsun kraken. Seni dövene kadar neler çektim. Buranın sonuncusunu göremedim ben, Mutant King. Çünkü bunun sonuncusunu zaten şey yaptı. Pro dövdü. Vay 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 vay. Mutant, Mutant King'i de dövdük. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yaptım. Şu Şu eventi yaptım. Bana elli tane ticket verdi. Bu elli ticket'ım nerede acaba? Bu elli ticket'ım nerede? Nerede kullanabiliyorum bu ticket'ımı? Burada mı kullanabiliyorum? Ticket nerede? Hani? Quest, Rewards, Claim diyorum. Ticket'la alamıyor muyum ben bunları? Ticket, ticket ne işe yarıyor? Claim gift diyeyim. Yok. on ticket. Bu ticket nerede işe yarıyor acaba? Bir dakika ya. Store diyeyim. Limited diyeyim. Mesela yüz kırk dokuz diyor. E, tabii ki almayacağım da. William Egg. Neymiş bu? üç yüz veriyor. Lan ne yapayım ben onu? Pasları alırken yo. Auto rebirth diyor, aman ha. Pet storage artı yüz pet. Ya şunu alayım ya. Şu lazım oluyor ya. Gerçekten bu çok lazım oluyor. Bunu alayım. Heh. Çünkü pet storage'im çok az. Ee, bunu geçtik, bunu geçtik. Triple egg. Paramız yetiyor mu? Yetseydi alacaktım da her neyse. Şimdi abi o ticket ne işe yarıyor? Store'da değil. E, burada da değil. Artı doksan mı oldu? Benim çantamda petlerde daha fazla olması lazım. Artı yirmi beş pet inventory. Artı yüz de hani ben almıştım. Şu Teams arkadaşlar, bu Teams çok güzel bir şey. Burada mesela bir tane takım oluşturuyorsun. Create diyorum mesela. İsim mi yazmam gerekiyor? Tamam, create dedim. He. D, D yazayım, deneme deneme. Ha bak mesela bunu böyle bastığım zaman artık bu var. Heh. Gördüğünüz gibi altı tane taktı. Ama e, şöyle yapayım. Geri iki beş diyeyim. Bu, bunu, bu, bunu, aha Blue Prince buradaymış. O şey buradan dolayı herhalde. Şuradan bir bakacağım şimdi. Şimdi biz bunu senelerce söyledik şeyde. Nedir onun adı? Pet Simulator'da adam bu Teams şeyini yapmadı ya. Lucky. Aa, on iki tane ticket. Burada işe yarıyormuş. Free daily spin de abi. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Dur bakayım.
You want üç uncommon cooks. O ne ya? Bunlar ne işe yarıyor ki abi? Artı beş cooks. Spin diyeyim. Bakalım ne çıkacak. Lan sinek git. Yüzüme sinek geldi. Artı üç. Free daily diyeyim bakayım. Artı altı, artı dört. Uncommon jokes. Blueprints. Craft diyeyim. Şuna craft diyeyim. Olmadı. He, şunlar şundan verecek herhalde. Of, iki yüz kırk bin. Devam devam. Bir dakika. Ticket ne kadarmış? kırk ticket iki yüz view quest. Ha, quest'ten alabiliyoruz. Tamam tamam. Lan nereye gitti lan? Bir dakika. Pets'te miydi he? Blueprints. Lucky draw. Spin. Evet. Çevir oğlum Hayati hadi. Aha, altı tane daha çıktı. dört. dört dedi. Spin. Hadi oğlum. Yine yeşil çıktı. Haydi oğlum. sekiz tane ticket al. Oğlum ben elli tane ticket almıştım. Nereye gitti ticketlar? elli tane diyordu bana biraz önce. Şu quest'ten elli tane ticket çıkmıştı bana. İlginç. Neyse, onu da araştıracağım. Onu da araştıracağım. Hiç merak etmeyin. Bunu da şey yapalım. Lan hep yeşil çıkıyor. Hep yeşil çıkıyor. beş tane kaldı. Evet. dört tane kaldı. üç uncommon jokes. Bakalım ne işe yarayacak. Hop. Artı beş jokes. Lucky draw. Hop. üç ticket. iki ticket. Uncommon jokes. bir ticket. Ve son ticket. Hop. Sonuncu bu da. Bakalım ne çıkacak bunda da. Ha. Şimdi bunları aldık. Blueprints diyelim. Şundan otuz beş tane oldu. Ha, iki yüz elliye tamamlayınca unlock yapacağız. T hey. Ticket, Blueprint, Lucky Draw. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Şu arms'da da bakalım. Artı hala artı yüz elli, altı yüz ellideyiz. Şundan bir tane açayım bakalım hadi. Aç bakayım bir tane. Aç bakayım bir tane ne çıkacak. Hop. beş yüz altmış geldi ya. Ya ben böyle şansın. Toxic Arm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.